Çok güzel bir yere geldik. Efsane ötesi. Bildiğiniz gibi yine bakan tarlaları aşırı güzel duruyor ve ben de size burada bir vlog başlatmak istedim. Çok güzel ve üzerime de aşırı uyumlu bandanamla falan. Şu an gerçekten havanın sıcak olması bile bu güzelliğin yanında hiçbir şey olarak kalıyor. Çok güzel değil mi? Buradan tam güzel çıkıyor. Videodasın. Uçsuz bucaksız güne bakan tarlası. Ay çiçeği yani. Her iki atta kullanılıyor. You can see my oh, something in my I've been here before and said goodbye. Oh, I. I, I. Are you the one when I try to look? I wish I'd find. Oh, I. <laughs> Anlamı bulamıyorum. Aralar da kayboldu arkadaşlar. Annem de burada. Something in my that I Aşırı güzel. Yakından da size göstermek istedik. Alacağım ben. Ortasına koy. Ben bağlayacağım. Ben, ben şey you can see straight <laughs> terrified i've been here bu güzel bahçeden maalesef ki ayrılıyoruz <laughs> Maalesef. O kadar eğlenceli ve güzel videolar ve fotoğraflar çektik ki umarım siz de çok keyifle izlemişsiniz. Ben aşırı güzellerdi ayçiçekleri. Tam zamanı mevsimi zaten şu an ve bir sürü tarla var burada. Ve aşırı güzeldi. Çok Gerçekten da fotoğraflar çok ve çok videolar güzeldi. ortaya çıktı. Ne yapıyorsunuz yani o zaman? Kanala abone olup videoma like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz. Oh, there's something in my chest that I can't hide. When feelings get involved, I'm terrified. Cause I've been here before.